Ve Türkiye Şifa Güner.
Capoeira e, dans, müzik ve akrobasiyle harmanlanmış Brezilya asıllı bir savunma sanatı. İçinde bulunan e, unsurlar neticesiyle daha komplike bir sanat aslında günümüzde. Aynı zamanda Capoeira hodası dediğimiz Capoeira çemberi UNESCO tarafından Kültür Mirasları listesine eklenmiş durumda şu anda. Yani biz buna sadece bir spor ya da sadece bir dövüş sanatı değil, bir sanat, komplike bir sanat olarak tabir ediyoruz. Türkiye iki bin yılından beri e, capoeira profesyonel bir anlamda uygulanmakta. Hacettepe Üniversitesi merkezli olmak üzere başlayıp ülkemizdeki diğer şehirlere ve üniversitelere yayıldı. E, biz Aşa Capoeira grubu olarak Ankara, İstanbul, Bursa, Trabzon, e, Şanlıurfa, Antalya, Sinop ve Datça bölgelerinde il şampiyonlukları düzenliyoruz. Daha sonra da Ankara'da Türkiye şampiyonalarımız oluyor ve Brezilya'dan e, ülkemize getirdiğimiz e, dünya ünlü capoeira ustalarının düze-, e, yaptığı sınavlar sonucunda da kuşak sınavlarımız gerçekleşiyor.
E, Trabzon'da beş yıldan beri capoeira yapıyoruz. E, Akçaabat'ta bir şubemiz vardı. Şu anda yeni şubemizde e, Yomra Kaşüstü'nde açtık. E, bu yıl ilk defa burada bir şampiyona düzenliyoruz, il seçmesi. Tabii ki Türkiye şampiyonlarımızı geliştiriyoruz. Bundan dolayı da il seçmelerimizi de geliştirmek durumunda kalıyoruz. Çok da güzel oluyor. Öğrencilerimiz önce il şampiyonaları yapıyorlar kendi aralarında. Daha sonrasında otuz Nisan'da da Türkiye şampiyonasına katılacağız. Geçen yılda katılmıştık. Ondan önceki yılda katılmıştık. Geçen yıldaki şampiyonamızda da üç altın, üç bronz ve üç gümüş madalya almıştık. E, Capoeira'yı her kesime yaymaya çalışıyoruz. Trabzon bölgesinde özellikle hem Rize hem Trabzon olarak da her yıl içerisinde düzenlediğimiz festivaller, hocalarımızın yurt dışından getirdiğimiz hocalarımız ve jürilerimiz var. Her yıl festival yaparken yine e, Capoeira'nın ata yurdundan, Brezilya'dan eğitmenler getirerek etkinlikler yapmaya çalışıyoruz.